Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Berkay ile Günler kanalına abone olmayı unutmayınız. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağım. Çünkü neden onu söyleyeyim. Ben kanalımı daha açmadan önce tanıtım videosu yapmadım ve siz benim bu kanalda ne yapmak istediğimin amacına ulaşmak istiyorsanız anlatıyorum. Bu kanal kitap üzerine kuruldu. Ve ara sıra kitaplar yerine mesela zeka oyunları, sanatlar, Ebru sanatı gibi, sonra zeka oyunları derken mangala gibi. Mesela kitaplarımı şu an tanıtıyorum ve sizden de çok güzel like'lar bekliyorum, aboneler bekliyorum ve yapıyorsunuz. Teşekkür de ederim. Ve benim bu kanalda bir de konuklarım oluyor ve çoğunlukla şu anlık konuğumuz kardeşim Kayra oluyor ve o da kendi boyama defterlerini ya da bize zeka oyunlarında ve sanatlarımıza yardım edecek. Daha sanat bölümü yapmadığımdan dolayı kardeşim yardımcı olamıyor. Ara sıra geliyor, kitap tanıtması da bir kere olmuştu. Çoğunlukla kargo açımında yardım ediyor ve şunu söylemeyi de unutmayın. Benim Perşembe, Cuma, Cuma ya da şöyle diyeyim. Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri kargo paketi gelecek. Orada tam 8 tane kitap var. 3'ü benim, 5 yok yanlış dedim. 3'ü kardeşim Kayra'nın, 5'i de benim. Bunları size tanıtırken kardeşim Kayra olacak. Ben bu kanalda size en çok bilgi olsun diye kitap tanıtıyorum. Ve genelde hafıza geliştirici oyunlar ve sanatlarımızı gösteriyorum. Ya da kitap ayracı yapmayı da göstereceğim. Ya da origami gibi şeyler de göstereceğim. Ama kanalda daha yeni açtığımdan dolayı yavaş yavaş ilerlemeye çalışacağım. Sizden de iyi aboneler bekliyorum, like'lar bekliyorum. Ve yorumlara istediğin hangi konuysa onunla ilgili önerdiğiniz bir tane örnek yazabilirsiniz. Mesela kitap bölümü ise mesela Demiryolu Çocukları. Onu ben mesela yorumlarda görmüştüm. O kitabı alacaktım, bulamadım ama bir alakasına bulacağım. Bir de Pal Sokağı Çocuklarını da çok arıyorum. O da çok güzel bir kitapmış. Ve ben şunu size diyorum. Eğer benim kanalımdaki bazı videoları beğenmiyorsanız derken şöyle mesela az kitap tanıttığımı düşünüyorsanız, yoksa yani zeka oyunlarını zaten bildiğiniz daha zorlan geçmemi istiyorsanız yani sadece yorumlara yazabilirsiniz. Ve siz de mesela benim kanalım dışında zeka geliştirici, kitapla ilgili kanallara da abone olabilirsiniz. Mesela benim beğendiğim kanallardan bir tanesi söyleyeyim. Okuyan Çocuk kanalı. Güzel bir kanal. Zaten ben de çoğunlukla oradan kitaplara bakıyorum. O çocuğun okuduğu kitaplar çok güzel. Hem onun Instagram sayfası da var. Orayı da takip edebilirsiniz. Benim kanalımda yapmak istediğim şu anki konuşmalardı. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.